Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biz Venezia A V M'ye geldik. Açık havalı A V M. Ben ilk defa görüyorum. Küçüklüğümde gelmişim bir kere. Arkadaşlar burada tekne de var, bakar mısınız? Şu anda arkadaşlar burada tekne de var, bakın. Yani havuz var, sonra tekne de var. Biz eğer şey yaparsak buraya da bineceğiz. Çok güzel bir yer değil mi? Arkadaşlar şimdi biz mağazaya girip alışveriş yapacağız. Merdivenlerden çıkıyoruz. Dikkatli. Burasının güzelliğine bak. Anne burasını çeksene. Wow, çok güzel. Yüzüme yüzesim geldi burada arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Yasak. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Çok kalabalık.
Üst kasaya bin lütfen.
Arkadaşlar şimdi kapalı alana girdik. Mağazaları geziyoruz. Oyun alanına doğru şimdi yol geliyoruz. Burada ne olduğuna bakar mısınız? Buraya kayık koymuşlar arkadaşlar. Şimdi oyun alanına doğru gidiyoruz. Gelin. Burası çok güzel bir yer. Tavana bakar mısınız? Tavanda bulutlar var. Lambalar bile koymuşlar. Çok güzel bir yer burası. Şimdi biz oyun alanına geldik. Giriyoruz içeri. Kardeşimin en istediği yer. Gelin içeride alalım. T-Rex galiba. Şimdi oyun alanımıza ilerliyoruz. Geldik yani. Nereye girelim? Şimdi kardeşim seçiyor. Galiba buraya girecekmiş.
Bunlar burada parti odası varmış arkadaşlar. Nasıl güzelim. Tuna anahtarı bitirip oraya gitmek için. Nereye gidiyoruz?
Maymuna bak.
Buraya girelim mi? Girelim mi? Gireceğim mi?
İster misin Samıya?
Evet, girelim.
Tamam.
Arkadaşlar köpek balığı. Buraya girmeye karar verdik. Hangi taraftan gireceğiz anne? Penguen. Nasıl gireceğiz oraya? Evet arkadaşlar şimdi kocaman oyun parkına geldik. Şimdi buraya bineceğiz.
Beytullah süren doldu.
Gidiyoruz. Anne bizimle gel.
Uy.
Ben bu büyük kaydıraktan kayacağım sonra
Samıya çok hızlısın, yetişemiyorum. Hadi anneciğim.
Anne ben Aa, kapatmışlar.
Kapalıysa geçme, dur. Evet.
Tamam buradan kayalım hadi.
Sa- Samıya ile beraber.
Gel. Ama ben kaymak istemiyorum.
Ama beraber, Munısa ile beraber. Bak senden küçük kardeş kayıyor. Gel bir çıkalım bakalım. Bekle Munısa. Bekle.
Anne
Evet. Evet.
hadi arkadaşlar. Bir kayayım mı? Kay.
Bekle Samıya.
Hadi bir.
Ben.
Ece, Mahir ve Aren süreniz doldu. Süreniz doldu.
Baba ben çok eğlenceli. Hadi diğer buradan buraya. Kardeşim buradan giremez ki. Dedim ya diğer taraftan girelim.
Alparslan süren doldu.
Samıya.
Hemen Tamam da aha oradan gideceğiz galiba. Park galiba bu.
Tamam hadi bakalım bakalım ne varmış.
Aa, bak.
Bak. Aa, bak.
Yok girdi. Sonra da geçemiyoruz ki buradan. Dedim ya size yukarıdan geçeceğiz diye. Yok buradan geçiş bak.
Bak burada top var.
Geçiş var orada. Ama nasıl geçeceğiz? Oy, oy. Ay, ay, Şimdi nasıl? Aa, oradan geçiş varmış.
Evet.
Gel.
Gizli bölgeler var. Çok iyi. <laughs>
Arkadaşlar geçiş buldum.
Ya geçiş bulduk. Hadi bakalım.
Tamam buradan önce.
Hadi zıplayabilirsin oraya geçip.
Samiye. Arkadaşlar buraya gidiyoruz. Bakalım neler var. Bir şey var mı? Burada da geçiş varmış. Tamam gel. Buradan gidelim. Tamam gideceğim. Önce buradan. Nerede kalalım burada? Gel. Burada bir şey yok ki. Burada bir şey yok.
Hadi yukarı çıkalım. Samıya şuradan. Gel.
Hadi çıkıyoruz. Galiba. Arkadaşlar. Kardeşim düştü. Ben de düşeceğim az kalsın. Arkadaşlar burada tam takla. Diğer taraflarına gidelim. Masa varmış. Ay ay. Çok güzel. Masada oturuyoruz. Burası çok güzel. Ben diğer taraftan da toplattım. Ben burada biraz takla atacağım. <laughs> Oo çok güzel. Dur bir dakika.
Tövbe tövbe.
Nasıl atılıyor?
Yoruldum ya. Parkura gidiyoruz. Burada biraz taklalar attık, oyunlar oynadık. Ben buradan kayacağım.
Şurada da güzel bir yer varmış. Oraya geçin. Bu tarafta.
Evet oraya bak, bu, burası.
Munisa bu tarafta.
Ha, orada evet. Aa!
Sahne sizin, hadi.
Şimdi biz buraya geldik. Burada ne yapacağız? Hadi biz saklanıyoruz, siz de bizi bulun. C E. Aa, bu ne? Arkadaşlar ne bulduk biz? Gidiyoruz.
Antalya'da oldu.
Kardeşim getiriyor beni. Terledim bayağı. Ben de çarpı çok, çarpı çok güzel. Kardeşim oyun oynamaya kalmış. Ben, ben de bunda oturayım. Beni kaldıramıyor ki. Bir şeye gideceğiz.
Ablanın yanına geç şuraya.
Gel yok istemiyorum.
Gel.
Neyse ben de tek başıma idare edeceğim.
Zeynep Altın'la Kur'an'ı okudu.
Aa, çok güzel. Gidiyorum. Ni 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 ni.
Sultan Eğitim Aldı oldu.
Nereye gidelim? Balonluğa gidelim hadi. Gel bakalım. Dur içine dalacağım bakalım biz bulabilecek.
Kancıklık yapmaya gidiyoruz bak.
Çok rahat.
Sizden farklı gitti.
Baba. Oy. Dur yüzmüş gibi yapacağım.
Buraya gidelim mi?
Ay.
Yapalım geri gelip buradan gidiyoruz. Hadi.
Ay Samıya bak. Orada bir şey varmış gördün mü? Gel yüzelim oraya.
Bak. Gel.
Yüzüyoruz.
Ha, hadi gidelim. Tamam sen de. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Oraya gidip geleceğiz. Gel. Yapalım Mustafa.
Toplarla oynamayacak mısın?
Değil mi? Gel.
Bak abi geliyor. Bekle geliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar bizi buraya soktular. <laughs> Şaka şaka biz girdik. Buluyorum. Hiçbir şey yok.
Velilerin havuzuna girmemesi kaydıraklardan kaymamaları önemlerinde oldu. Velilerin Giremediğini kaynayanlardan kaymalarına ben oldu.
Ya. Çok güzel.
Gene zıplayamadın. Tamam abi. İçeri gir.
Nefes alamaz.
Seni bana bırakma.
Bir yavaş.
Seyit Ali Zümra süremiz doldu.
Anne. Kardeşim kendi başına çıktı. Nereye gidelim gitmediğimi?
Buralara gir.
Hiranur Beyhan
Buradan girdik ya buraya.
Tam hepsine girdik zaten.
Anne diğer tarafta bir tane oyun var. Oraya gidelim.
Tamam gidelim. Buradan gidelim.
Hadi gel. Evet. Oradan.
İnelim geri.
Koşmayın, yetişemiyorum size.
Ne oldu ya?
Hadi koş.
Muhammed Muhammed
Gidiyoruz. Ya.
Çıkış nerede? Ben çıkmak istiyorum.
Burada buradan anne buradan.
Tamam oradan kayıp
Kardeşim buradan gitti. Samiye buradan buradan.
Topalanı'ya kayabilirsiniz. Buradan kayarsan topa, Topalanı'ya geleceksin.
Gel gel.
Hadi git.
Evet işte gel.
Siz oradan gidin.
Evet sen bizi orada bekle.
Tamam. Kardeşin elinden tut, tamam mı?
Gel Samiye gel gel.
İstemiyor musun? Tamam hadi.
Ben çıkayım mı?
Git.
Ben çıkayım mı?
Evet.
Tamam ben beni orada bekleyin.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Beraber kayalım mı?
Kayamayız.
Evet. Orasını kapatmışlar. Evet. Yavaş. Munisa kayboldu ama bulmamız lazım onu. Bekle beraber kayalım. Nereye? Gel buradan kayalım beraber. Bekle beraber kayalım mı? İster misin? Munisa biz oradan bulamayacağız. Gel buradan kayalım.
Bir şey olmaz. Dur bekle.
Biz buraya geldik. Buraya girelim mi?
Otobüs varmış.
Diğer taraf. Bakalım nasıl bir şey mi?
Aynı.
Aa, oyunmuş. Oynayalım mı? Tamam. Tamam. Oluyor mu? Oluyor mu? Aa, <laughs> parası var mı? Kaç lira?
Kuru yapma.
Bak, bak anne ben fotoğraf yapıyorum. Böyle hareket etmek.
Samıya nasılmış?
Ay, ay, ay. Yeter. Aa, bak.
Bunların üstüne de binebiliyorsun. Ama plastikler böyle.
Maymun mu, emin misin? Maymun burada. Penguen.
Pengular. Pengulara bayıldım.
Hayır ya anneni.
Çok tatlı. Bakar mısın?
Arkadaşım. Arkadaş olalım mı? Çok tatlısın. Hadi yürüyelim. Buraya gireceğiz.
Hadi yürü. Samıya, hadi gidiyoruz.
<laughs> Başlayalım. Zikri başlayalım. <laughs> Ha, şunları atayım. Aha. Attım. Maymuncukları atıyorum ben. Anlamadım ki. Maymuncuklar. Anlamıyorum. Ha anne buna binelim. Ha. Evet ona bineceğim ben. Ha bak şunları açın. Anlamıyorum. Ha bak buraya. Anne nereye? Aha bu.
Bana atma da.
<laughs> Ya atıyorum ya. Nereye atacağım? Al.
Bak bu şeyleri atman lazım herhalde.
Ha, şimdi algılayabildim.
Atıyorum ya. Sana atacağım şimdi. Ellerine kaldı. Çok tatlısın. Anlamıyorum ne? Aa bak anne lazer çıkıyor.
Evet.
Al sana. Al.
Ha, onlar çıkıyor ya. Çıktığında atacaksın bak.
Hii, şimdi algıladım.
Evet.
Anne buna binelim. Arkadaşlar bugünkü eğlencemizin sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.